Abdülkadir Geylani Hazretleri bir gün talebeleriyle birlikte yürürken yolun kenarında sızmış perişan bir sarhoş durdurur onu ve ona, "Ey Abdülkadir, Allah kadir midir, değil midir?" diye sorar. Abdülkadir Geylani gülümser ve "Evet kadirdir" der. Sarhoş ikinci kez, "Ey Abdülkadir, Allah kadir midir, değil midir?" diye sorar. Abdülkadir Geylani yine gülümser ve "Evet kadirdir" der. Adam üçüncü kez sorar. "Ey Abdülkadir, Allah kadir midir, değil midir?" Abdülkadir Geylani bu sefer ağlar ve secdeye kapanır ve üç sefer "Kadirdir, kadirdir, kadirdir" der. Sonra talebelerini o sarhoşu götürüp yıkamalarını ve o sarhoşa ikram etmelerini emreder. Bu değişik konuşmaya şahit olan talebeler hiçbir şey anlamaz ve ona sarhoşun neyi sorduğunu ve onun verdiği cevapların manasını sorarlar. Geylani Hazretleri şöyle açıklar. Birincide bana Allah beni affetmeye kadir midir, değil midir dedi. Ben de kadirdir dedim. İkincide bana Allah beni senin yerine koymaya kadir midir dedi. Ben de evet kadirdir dedim. Üçüncü de bana seni benim yerime koymaya kadir midir dedi. Ben de korkumdan ağladım ve kadirdir, kadirdir, kadirdir dedim. Ve secdeye kapanıp Allah'a hidayet nimetini benden almasın ve afiyetini üzerime daim kılsın diye dua ettim.